7. soruda ışık akısının düzgün olduğu bir bölgeye bir perde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Perde üzerindeki ışık akısı niceliklerinden hangilerine bağlıdır diye sormuş. Bir, ışığın şiddeti. Işığın şiddeti ne kadar fazlaysa ışık akısı o kadar fazladır. 2. Perdenin yüzey alanı ne kadar büyük bir perde ise ışık akısı bölgede oluşan aydınlanma demiştik. Işık akısı o kadar fazladır. 3. Işık kaynağı ile perde arasındaki uzaklık. Işınlar paralel geldiği için ışık kaynağı ile perde arasındaki uzaklığa bağlı değildir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. 8. soruda yukarıdakilerden hangileri temel fiziksel büyüklüklerdendir demiş. 9. sınıftan hatırlayın, büyüklükleri ikiye ayırıyorduk, temel ve türetilmiş diye. Temel büyüklükler için şöyle bir kodlamamız vardı. Kısa muz. K harfi burada kütle, I harfi ışık şiddeti, S harfi sıcaklık, A harfi akım şiddeti, M harfi madde miktarı, U harfi uzunluk, Z harfi ise zamandı. Işık akısı bunların içerisinde yer almıyor. Işık şiddeti evet yer alıyor. Aydınlanma şiddeti yer almıyor. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. 9. soruda yarıçapları sırasıyla 2R, 3R, 3R olan X, Y, Z küresel kabuklarının merkezlerine ışık şiddetleri sırasıyla 3I, 2I, 3I olan kaynaklar yerleştirilmiştir. Buna göre küre yüzeylerindeki ışık akıları phi x, phi y, phi z arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir? Burada küre formülünü yazıyoruz arkadaşlar. Phi eşittir 4 pi i. Formülde yarıçapla ilgili herhangi bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla yarıçaplar kafamızı karıştırmak için verilmiş. X ve Z'nin ışık şiddetleri aynı. Yani X ve Z'nin ışık akıları da aynı. Y'nin ışık şiddeti daha küçük. Dolayısıyla Y'nin ışık akısı da daha küçük. Yani cevabımız D şıkkı. 10. soruda şekildeki noktasal ışık kaynağından yayılan ışınlar perdeyi aydınlatıyor. Perde üzerindeki O noktası çevresinde oluşan aydınlanma şiddeti E, perde üzerindeki ışık akısı Fi'dir. Işık kaynağı P noktasına getirilirse E ve Fi değerleri için ne söylenebilir? Işık kaynağını P noktasına getirdiğimde uzaklığı arttırmış oluyorum. İlk uzaklık burası iken ikinci uzaklık burası oluyor. Dolayısıyla E formülünü hatırlayalım. I bölü D kareydi. Biz D'yi arttırıyoruz. Dolayısıyla E azalır. Fi formülünü de hatırlayalım. E çarpı A'ydı. Alan aynı ama aydınlanma şiddeti azalıyor. Aydınlanma şiddeti azalırsa ışık akısı da azalıyor. Dolayısıyla cevabımız ikisi birden azalır, yani B şıkkı.
11. soruda şekildeki içi boş R yarıçaplı yarım kürenin merkezine ışık şiddeti I olan bir ışık kaynağı yerleştirildiğinde küre yüzeyindeki ışık akısı fi, aydınlanma şiddeti E oluyor. Buna göre fi ve E değerleri aşağıdaki bağıntılardan hangisiyle hesaplanır? E'yi hemen hızlıca yazabiliriz. I bölü D kare demiştik. Burada D dediğimiz şey yarıçap olduğu için I bölü R kare. Fi'yi ise arkadaşlar şöyle göstermiştik. 4 pi I demiştik ama bu 4 pi I tam küre için demiştik. Bize soruda yarım küre verilmiş. Dolayısıyla formülü 2'ye bölmemiz gerekiyor. Yani ışık akısının formülü 2 pi I. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oluyor. Bugünlük soru çözümlerimiz bu kadar. EBA TV'den dersleri mutlaka takip edelim. EBA'ya verdiğim ödevleri mutlaka zamanda yapalım. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.